Merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsü mükemmel ve yapımı çok kolay olan yörük mantısını tarifini vereceğim. Öncelikle kıymanın içerisine kuru soğanı rendeleyelim, ilave edelim. Karabiber ve tuzunu da katıp karıştıralım. İç harcımız hazır. Yufkayı ortasından iki eşit parçaya bölelim. Uzun kenarına kıyma harcımızdan uzunlamasına baştan başa koyalım. Kıymanın üzerinden yufkamızı çevirerek rulo olacak şekilde saralım. Daha sonra ikişer parmak eninde bıçakla veya makasla parçalara ayıralım. Tepsimizi bir fırça yardımı ile yağlayalım. Kestiğimiz rulo mantılarımızı dik olacak şekilde tepsimize yerleştirelim. Yufkalarımızı bu şekilde tamamlayalım. Üzerlerini bir fırça yardımı ile sıvı yağla yağlıyoruz. 200 derece önceden ısıtılmış fırında 20 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Tencereye 2 yemek kaşığı veya 1 büyük yemek kaşığı yağ alıyoruz ve 1 yemek kaşığı da salça ilave edip üzerine 1,5 su bardağı sıcak su ilavesi yapıp salçamızı kavuruyoruz. Suyumuzu kaynatıyoruz. İçerisine 1 tatlı kaşığı kekik ve 1 çay kaşığı da tuz ilavesi yaparak güzel bir sos hazırlıyoruz. 20 dakika sonrasında üzeri pembeleşen yörük mantımızın üzerine hazırladığımız bu mükemmel kekikli sosumuzu her yerine gelecek şekilde gezdiriyoruz. 5 dakika kapalı olan fırında bırakıyoruz. Şöyle içine çekiyor sosunu. Süre sonunda mis gibi böyle kekik kokusuyla yörük mantımız servise hazır. Fırından çıkartıyoruz. Servis tabağına alalım. Üzerlerini ince kıyım maydanozla süsleyelim ve yanına sarımsaklı yoğurt da bırakıp ikrama hazır hale getirelim. Deneyeceklerden fotoğraf ve yorum bekliyorum. Herkese kolay gelsin. Afiyet olsun.